Alpagu'nun gözlerine bakamamak çok ağrıma gitti.
Balamir'le Batı Gök Kağanlığı'nı aldığınız için Alpagu seni öldürmeye and içti. Gözlerine baksaydın oracıkta oynamak isterdi. Ne düşünürsün?
Bunca yıl Alpagu'dan öc almaya öyle uğraştım ki bacımın masum olduğunu ortaya çıkarmaya bile çalışmadım. Babamın onurunu kurtarmaya çalışmadım. Sonra aklı eksik sandığım yeğenim dağın onurunu kurtardı. Anasının kanını yerde komadı. Bir yanım pişmanlık duyar, bir yanım gururlanır.
Sen öcünün gözünü kör etmesine izin verdin. Öcün uğruna her şeyi yaktın yıktın.
Bizi de yaktım yaktım. Değil mi Saltuk?
Sen beni Tılsım Bike ile Alpagu Han'ın düğün toyunda zaten yakmıştın. Ama yıktığın da doğrudur.
Saltuk, Alpaguan'dan öcümüzü aldıktan sonra sana desem ki yıktıklarımı yeniden kurmama izin ver. Verir misin?
Yıktıklarını kurmak kolay değildir Çolpan Han. Hele bir görelim hünerlerini.
Sen hanına meydan mı okursun?
Hanıma boynum kıldan incedir. Ben sevdalandığım kadına meydan okurum. Yüreği yeterse buyursun.
Hanım, albızları Alpagoan'a teslim ettik.
Ne dedi?
Ben bunlardan öcümü alırım da Çolpan Han yurdu ikiye bölmüştür. O benden öc alamadan ben onun canını alacağım dedi.